Gönül defterinden tek bir şiiri. Silmene gerek yok. Artık geç oldu. Görmezden geldiğin onca değeri bilmene gerek yok. Artık geç oldu. Korktuğum ne varsa etmedin mi sen? Canıma tak edip yetmedin mi sen? Gitme dur dedikçe gitmedin mi sen? Gelmene gerek yok. Artık geç oldu. Düşünmedin bir an, o da haklı mı? Çıkıp ilan ettin gizli saklı mı? Arzı endam edip gayrı aklımı çelmene gerek yok. Artık geç oldu. Üstünü örttükçe derine daldın. Hasretin hüznüyle baş başa kaldın. Acıya meylettin, neşemi çaldın. Gülmene gerek yok. Artık geç oldu. Biraz sabır dedim, biraz sağduyu. Ama değişmiyor insanın huyu. Şimdi dal uykuna, rahatça uyu. Bölmene gerek yok. Artık geç oldu. Sen usta oyuncu, ben aciz çırak. Allah'a yakın ol, benden de ırak. Ne hakkım var ise mahşere bırak. Ölmene gerek yok. Artık geç oldu.